Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, hep biliriz ki günlük olayların yoğun baskısı altında insan bazen zihni ve ruhi bakımdan kendi istikrarını kaybedebilir. İnsan olayların birbirini kovalayan baskısı altında bazen bunalır. Rahat ve salim düşünme imkanından insan kendisini mahrum görür. Kafası karışır, gönlü bulanır. Yani hadiseleri böyle net ve sakin bir kafayla değerlendirebilme imkanını bile bulamaz insan. Bu durumlarda işte insanoğlunun rahat tefekkür edebilmesi, ibadetin manevi zevkini, halavetini, hazzını duyabilmesi için fevkalade sakin, huzurlu bir ortama ihtiyacı vardır insanın. Gündüzün insanı Allah-u Teala tabi nafaka kazanmak, çoluk çocuk nafakasını, geçimini sağlamak, bir takım zaruri vazifeleri ifa etmek için bir çalışma ortamı olarak yaratmıştır Cenab-ı Hak gündüzleri. Gündüz aydınlığından istifade edeceksiniz, gün ışığından faydalanacaksınız. Hasılı insan gündüz bir takım yerine getirmek mecburiyetinde olduğu vecibelerini, vazifelerini ifa eder. Tabii bunların yoğunluğu, kesafeti altında da bazen insan bunalır zaman zaman. Bu bakımdan insanoğlunun en rahat tefekkür edebildiği, Kur'an-ı Kerim kıraatı, ibadet konusunda en çok manevi zevk ve lezzet duyduğu zaman olarak elbette ki gecenin sessizliğini bulur. Bu bakımdan gece yarısı insanlar için son derece etkilidir. Ya onun için işte ayet-i kerimede inne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vat'en ve akvemu kîlâ. Ya insan üzerinde son derece etkilidir gece ibadeti. Hiye eşeddu vat'en, güç ve kuvvet bakımından, tesir bakımından en güçlü vakittir gece yapılan ibadetler. Yani gece insanın namaza kalkması, teheccüdle meşgul olması, Ve Kur'an-ı Kerim kıraatı bakımından da en uygun ve münasip zamandır. Ve ekvemu kîlen, yani burada da bu ve ehdeu li kıraatil Kur'an'ı diye tefsir etmişler. Yani Kur'an-ı Kerim kıraatı içinde en huzurlu, en çok sükun ve hudu içinde bulunduğu zamandır insanın. Yani okuduğunun manasını, muhtevasını düşünebilecek bir sükunet, bir sessizlik içindedir insan. Ve bu, bu suretle onun zihninde hadiselerin değerlendirilmesi, bir takım gerçeklerin pırıltıları gönül aynasında daha berrak şekilde parlar. İşte bundan dolayı da Allah-u Teala geceleri bu bakımdan gece teheccüd ibadetine tahsis etmiştir Allah-u Teala. Bunun insan psikolojik yapısı bakımından ne kadar önemli olduğu çok açık meydandadır. Ya. Vat'en kelimesi burada muvafakaten manasına da geliyor. En uygun, en muvafık manasında. Ya aslında muvata'e kelimesi muvafaka manasında geliyor. لِيُوَاطِئُوا عِدَّةَ مَا حَرَّمَ اللّٰهِ فَيُحِلُّوا مَا حَرَّمَ اللّٰهِ. Daha önce geçmişti Kur'an-ı Kerim'de. Burada işte e, nesi ile ilgili innemen nesi'u ziyadetun fil kufri diye başlayan sayfada bu konuyu açıklamıştık. Muvata'e aslında muvafakat manasında denk getirmek, uygun kılmak. Vat da burada o manaya geliyor. Vat yani uygun gelme, denk getirme, birbirine münasip düşme manasına geliyor. Yani gece ibadeti, geceleyin ibadete kalkmak, kıyam-ı leyle teşebbüs etmek, insan ruhu için en uygun, ibadete en elverişli saattir. Ve Kur'an-ı Kerim okuyuşu bakımından da en ziyade münasip vakittir deniliyor. Bundan sonra ayet-i kerimede gündüzün önemine işaret edilmiş bakın. Estaizubillah, bismillah. İnne leke finnehari finnehari sebhan tavila vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Ya. Sadakallahu azim. Senin için gündüzde devamlı şekilde koşturmaca, olayların arkasından gitme ve olayları e, rahatlıkla dünya maişeti kazanmak, dünyevi işleri rahatlıkla başarabilmek için uygun ve uzun bir vakittir. Fırsat ve imkan manasına geliyor bakın. Sebhan tavila. Senin için daha geniş ve uzun bir hareket imkanı sağlayan bir fırsat ve senin için bir nimet vardır gündüzlerde. Gündüzler insanların maişetlerini sağlamak, çoluk çocuk nafakasını temin etmek, dünyada yerine getirilmesi icap, icap eden, gereken vecibeleri ifa etmek için tahsis edilmiştir gündüz. Ya.
E, nitekim bundan sonra işte e, Kur'an-ı Kerim'de Nebe suresinde gelecek. Nebe suresinde gündüz insanlar için nafaka teminini sağlayan bir imkan olarak yaratılmıştır Allah-u Teala tarafından. Geceler insan için bir sükun ve huzur vakti olarak yaratılmıştır. İstirahat için insan uykusunu geceleyin uyur ama gündüz insan bir çalışma, bir sayu gayret, bir koşuşturma içindedir. Bu bakımdan Allah-u Teala gece ibadetinin ehemmiyetini, önemini bildiriyor kullarına. Gece ibadetinin önemini bildiriyor Allah-u Teala. Sebhan tavila kelimesinde burada aslında sebhan şeklinde, yani mucem olarak Ha harfini noktalı olarak okuyanlar da olmuştur kıraat imamlarından. Bu okuyuşa göre sebhan kelimesi ise nevmen, rahaten, istirahaten manasına geliyor. Yani dün, gündüz de senin için eğer gece önemli bir bölümünü gecenin uykunu feda ederek ibadetle geçirmişsen, gündüz de sana bir imkan, bir e, istirahat imkanı bulunabilir manasına geldiğini söyleyenler olmuştur. Ama ayet-i kerimeyi müfessirlerden önemli bir kısmı gündüz insanların deveranı, faaliyet ve hareketlerinin her türlü dünyevi meşgalelere, çoluk çocuk nafakasını kazanmaya bir takım dünyevi vecibeleri, ticaret gibi, sanat gibi insanların her türlü dünya hayatını kolaylaştıracak, insana refah imkanları sağlayacak, onun hayat şartlarını güzel, güzelleştirecek imkanlar gündüz bahşedilmiştir insanlara. Allah Teala inne leke finnehari sebhan tavila. Senin için gündüz uzun bir çalışma ve son derece elverişli bir sayu gayret vakti ve imkanı vardır senin için. Vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Rabbinin ismini zikret. Rabbinin ismini zikret. Allah'ı an. Ya zikri ilahi, insan Cenab-ı Hakk'ı ne kadar azamet ve kudret bakımından Allah-u Teala'nın büyüklüğüne imanı artarsa o nispette insanın ruhuna tesir eder. Bu anlayış, bu idrak, bu iman insanın ruhunda öyle bir yerleşir ki insan her fırsatta ilahi büyüklüğün, yani ilahi azametin ve kudretin tecellilerini görür ve bundan dolayı da Sübhanallah der. Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder. Ya Rabbi ne büyüksün. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihi okur insan. Cenab-ı Hakk'ın ismini zikretmek o insan kalbine yerleşen imanın Tabii bir neticesidir. İman oldu mu zikir, Allah'ı anma onun arkasından mutlaka gelecektir. Ama imanı olmayan, Allah'a muhabbeti, sevgisi olmayan bir kimse elbette ki Allah'ın ismini almak, Allah demek faziletinden ve nimetinden elbette ki mahrum kalır. Ve tebettel ileyhi tebtila. Ya Cenab-ı Hakk'a kendini tahsis et. Allahü Teala'ya ver kendini manasında. Aslında tebettele yetebettelu tebettülen insanın münhasıran, ekskluzivman Fransızcası ifadesiyle, yani sadece ve yalnız kendisini Allah'a vermesi manasında. Tebettülün manası o. Yani aslında insan belki dış organları itibariyle, dış görünüşü itibariyle insan dünya olaylarından kendisini tamamen soyutlayamaz. Tecrid etmesi mümkün değil. İnsan dünyada yaşıyor, dünya şartları içinde yaşadığına göre dünya şartlarının gerektirdiği faaliyetlere elbette ki iştirak edecek. İnsan düşünecek, yürüyecek, konuşacak, yiyecek, içecek, çalışacak, bilek gücüyle, kafa gücüyle çalışacak. İnsan maddi ve fizik gücüyle olduğu kadar insan psikolojik gücüyle de bir takım faaliyetlere katılacak elbette ki. Ama insan kalbinin münhasıran Allah'a yönelmesi, Cenab-ı Hak'tan gafil kalmaması, işte bu tebettül oluyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri'nin kerime-i muhteremeleri, kıymetli kerimeleri, kızları Hazreti Fatıma radıyallahu teala anha'nın sıfatı Betül'dür. Betül demek kendini tamamen Allah'a veren manasına geliyor. Betül. Bizim Türkçe'de isim olarak kullanılıyor Betül ismi. Aslında Arapçada Betül kelimesi o manaya geliyor. Ve tebettel ileyhi tebtila. Tamamen kendini Allah'ın rızasına, Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu kazanmaya ver. Tedarra ileyhi manasına da geliyor. Yani Allah'a tasarru et, Allah'a yönel, Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini gönlünde berkarar et manasında. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin kızı Hazreti Fatıma radıyallahu teala anha nasıl bu, bu özellikle anılıyorsa e, Yahya aleyhisselam da Kur'an-ı Kerim'de Hasur diye anılmıştır. Kendisini tamamen Allah'a hasreden ilahi sevgi ve muhabbetle adeta gözü dünyayı görmeyen bir özelliğe sahipti. Bu son derece ileri bir noktaya gitmişti Yahya aleyhisselam da. Adeta hani e, fena fillah, beka billah vesaire gibi tasavvufta bir takım makamlardan bahsediliyor ya. Yahya aleyhisselam kendini bütün varlığıyla, bütün mevcudiyetiyle Allah'a tahsis etmişti. Onun neticesi olarak ona Hasur sıfatı veriliyor. Ali İmran suresinde geçiyordu bu ayet-i kerimede.
Hasuran diye geçiyor. Yani tam manasıyla kendini hasretmiş Allah'a. Bütün gücüyle. İşte sen de Allah'a kendini ver. Allah'ın ibadet ve taatına, Cenab-ı Hakk'a kulluk etme konusuna ağırlık ver manasına geliyor. Ve tebettel ileyhi tebtila. Bakın burada tebettele tefaale babından kullanılmış. Ama bunun mef'ulü mutlakı olan tef'il babından. Demek ki ikisi aynı manada. Bettele ile tebettele aynı manada. Lafız bakımından her ne kadar farklılık olsa da manası aynı olduğu için e, mef'ulü mutlaklarda böyle değişiklik olabiliyor. Yani birbirinden farklı lafızlar da geliyor. Mana bakımından uygunluk, paralellik olursa bunda herhangi bir mahsur olmadığını söylüyor nahiv alimleri. Rabbül meşriki vel mağribi. La ilahe illa huve fettehizhu vekila. Ya. Meşrik'in, doğunun ve batının Rabbi. Bunu alimler açıklarken diyorlar ki doğu ile batı arasında, yani yeryüzünde yaşayan bütün mevcudatın özellikle ilahi hitaba muhatap olan, Cenab-ı Hakk'ın davetine muhatap olan, akıl sahipliği sahibi olan insanların Rabbi. Her şeyin Rabbi tabi Allah-u Teala. Fakat betahsis özellikle doğu ile batı arasında, yani yeryüzünde, dünyada yaşayan insanların Rabbi. Meşrik doğu demek, mağripte batı manasına. Rabbül meşriki doğunun ve batının Rabbi Allah-u Teala. Ama bu buradan kasıt doğu ile batı arasında yaşayan bütün insanların, yani dünya üzerinde yaşayan akıl sahiplerinin Rabbına işaret vardır burada demiş müfessirler. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Ancak ilah olarak o vardır. Fettehizhu vekila. Onu kendine vekil seç. Ona güven, ona dayan, ondan başkasından yardım, medet bekleme. Allah-u Teala'ya bütün itimadın, bütün istinadın ona olsun. Ona güvenirsen sen hiçbir zaman yıkılmaz, manen çökmezsin. Allah-u Teala senin muinin olur, nasırın olur, yardımcın olur. Bunu unutma buyuruyor Allah. İnsanın kendi muvazenesini, dengesini, hem ruhi dengesini hem de davranışlar bakımından olan insanın diğer insanlarla olan temasında, münasebetinde, hareketlerindeki ahengi devam ettirebilmesi fevkalade önemli. Yani insanlarda eğer Allah korusun bir akli muvazenesizlik, insanda bir ruhi keşmekeş olursa İnsanda e, psikolojik olarak herhangi bir problem olursa insanın ruh dünyasındaki bir takım dalgalanmalar, çalkalanmalar, sarsıntılar insanın davranışlarına tesir eder. Yani bakarsınız lüzumsuz hareketlerde bulunur insan. Hani psikolojide, psikiyatride buna davranış bozukluğu deniliyor. Akli selametini kaybetmiş kimselerde buna sık sık rastlıyorsunuz. Hiç gülünmemesi icap eden yerde bakıyorsunuz adam gülüyor. Bu acayiplikler hemen normal yaratılışlı kimselerin dikkatini çekiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri bir taraftan Allahü Teala'nın son derece ağır, mesuliyeti büyük emirlerine muhatap olmuş. Diğer taraftan da insanlarla bütün münasebetlerini, ilişkilerini en uygun, en olumlu, en ılımlı, en insan tabiatına uygun bir tarzda yürüttüğünü müşahede ediyoruz Peygamber Efendimizin. İnsanlara karşı onlardan fevkalade şiddetli tepki görmüş. Bir taraftan ilim, mesuliyet var üzerinde, peygamberlik sorumluluğunu taşıyor, İnsanlara bazı gerçekleri anlatma mecburiyeti var. Böyle bir mükellefiyet taşıyor. Diğer taraftan da insanlardan son derece şiddetli reaksiyon geliyor. Tepki müthiş. Ona hakaret ediyorlar. Delisin diyorlar haşa. Ona sen şairliğe mi kalktın diyorlar. Sen kahinlik mi yapıyorsun, falcı mısın diyorlar, büyücü müsün diyorlar haşa. Peygamberimiz bütün bu olaylar karşısında ruhi sekinetini, kendi davranışlarındaki sükunet ve itidali muhafaza ediyor. Bu müthiş bir hadise. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bu olay karşısında yaşadığı olaylar bir taraftan ilahi emre muhatap olmanın verdiği manevi bir baskı var, ağırlık var. Kavlen sakıyla ağır bir emir altında kalmış. Diğer taraftan insanların bu söylenenlere karşı son derece anormal tepkileri var. Bu durumda insanın itidalini, dengesini, muvazenesini sağlayabilmesi elbette ki çok büyük hadise aslında. Yani insan planında düşünürseniz buna tahammül etmek mümkün değil. Allah-u Teala Resulullah Efendimiz'e destek vermiş, güç vermiş. Allah koruyor onu işte. Onun için Cenab-ı Hakk'ın bir başka emri bakın. İslamiyet'te bazen insanlar hakikaten içinde bulundukları ortamda insanlara bir şey anlatırken onlardan hüsnü kabul görmeyebilirler. İnsanlar kendisini yanlış anlamış olabilirler. Bir su-i tefehüm söz konusu olabilir. Bu durumda işte Resulullah Efendimizin bakın şahsında Allah-u Teala bütün müminlere de emrediyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vasbir ala ma yekulune vehcurhum hecran cemila ve zerni vel mükezzibine ulin na'meti ve mehhilhum kalila. Sadakallahul azim. Şimdi İslamiyet'in anlatılması, Allah'ın varlığından ve birliğinden bahsedilmesi emredilmiş Peygamberimize. İnsanlara bunları anlatacaksın. İnsanlara bu gerçekleri ulaştıracaksın denilmiş. Ama insanlar uzun bir zamandan beri kendilerinde kökleşmiş öyle batıl, öyle boş, tamamen hurafe mahiyetinde, ilimle, irfanla, akılla, izanla bağlaştırılması mümkün olmayan, o kadar saçma sapan şeylere saplanmış ve bağlanmışlar ki, onlar adeta normal insanın değerlendirme, normal insanın muhakeme kabiliyetleriyle belli bir sonuca götürüp de mantıklıdır, akla uygundur diye bir genelleme yapacakları, bir değerlendirmede bulunacakları şirazeden tamamen çıkmış insanlar. Onların değer ölçüleri çok farklı. Toplumda katılaşmış, iyice artık tam manasıyla kemikleşmiş bazı değişmez fikirler var. Batıl, aslı olmayan fikirler. İnsan tabiatına, insan yaratılışına uymayan son derece insanı küçülten şeyler var. Düşünceler, inançlar var. Tamamen bunlara karşı çıkan, bunları ortadan kaldırmayı hedefleyen insana insanlık şeref ve haysiyetini iade edecek yeni bir görüş getiriyorsunuz tabiatıyla. Bu hem sosyal açıdan hem insanın psikolojik dünyası açısından fevkalade önemli bir inkılap. Yani insanları alıştıkları şeylerden koparmak kolay mı? Onun için Resulullah Efendimiz'e karşı başlangıçta fevkalade şiddetli bir aksülamel gösteriyorlar. Müthiş bir tepki. Ve ağza alınmadık hakaretler yapıyorlar. Fiili tecavüzler. Namaz kılarken, af buyurun, hayvanların içinden çıkardıkları işkembeleri, necasetli şeyleri üzerine atıyorlar. Yollarına dikenler atıyorlar. Çoluk çocuğa taşlatıyorlar. Resulullah Efendimiz fevkalade itibarlı, son derece ağırbaşlı, her haliyle hürmet telkin eden bir kişiliğe sahip olduğu halde insanlar arasında yolda yürümesiyle, insanlarla konuşmasıyla, insanlara gösterdiği vakarlı hareketleriyle, yüzündeki o tatlı tebessümüyle herkesin kalbini ve gönlünü cezbeden bir insan olduğu halde söylediği sözler işlerine gelmeyince Resulullah Efendimiz'i her türlü hakarete layık gördüler. Allah korusun. İşte olur olmaz sözler söylemeye başladılar. Cenab-ı Hak işte emrediyor. Vasbir alâ mâ yekulûne. Onların söylediklerine sabret. Tahammül göster, dayan.
Onların söyledikleri tahammül fersa şeylerdir. Dayanılması güç sözlerdir. Hakikaten insan yapısı itibariyle bunları kaldıramaz. Ama sen bunlara sabret, tahammül göster. Vehcurhum hecran cemila. Onların yanından ayrıl, onları terk et manasına. Hecera, yehcuru aslında terake manasında terk et, bırak onları. Ama nasıl bırak? Hecran cemila. Onlara aynen onların söyledikleri sözleri tekrarlayarak değil. Hoş ve tatlı bir şekilde tebessümle onların yanından ayrıl. Onlar her ne kadar sana hakaret ediyorlarsa, onlar her ne kadar sana karşı naseza, yakışıksız söyler, sözler söylüyorlarsa da sen onlarla olan ilişkilerini gene tatlılıkla onların arasından ayrılmak suretiyle onlar üzerinde müsbet intiba bırakacak bir hareket tarzını seç. Ya vehcurhum hecran cemila. Sövenlere karşı sövmekle mukabele etme. Zaten etmez Resulullah Efendimiz. Mümkün değil. Onların şiddetine şiddetle mukabele etme. Onlar sana son derece adi, son derece süfli sözler söylüyorlar. Sen onların sözlerine mukabele etmemekle birlikte çok güzel ve tatlı bir şekilde onlardan ayrıl. Onların yanından ayrılırken sen yine insanlığını, nezaketini, sen yine vakar ve haysiyetini muhafaza ederek normal beşeri sabır gücünü son haddine kadar zorlayarak onlara karşı herhangi bir onların kendi tablarına, yapılarına uygun bir hareket tarzı sana yakışmaz. Sen onlarla en güzel şekilde onların yanından ayrıl, onları bırak buyuruyor Cenab-ı Hak. Ne kadar müthiş bir şey. Tabii bu insan için son derece zor bir imtihan ama Resulullah Efendimiz bu imtihanı en mükemmel şekliyle vermiştir. Ashab-ı kiram da buna aynı şekilde iştirak etmişlerdir. Resulullah Efendimizin şahsında bu kemali, bu olgunluğu, bu mükemmeliyeti görerek onlar da ittiba konusunda, Peygamberimize uyma konusunda son derece müstesna bir örnek, son derece müstesna hareket tarzları ortaya koymuşlardır. Ve zerni vel mükezzibine ulin ni'meti ve mehilhum kalila. Ya ve zerni, ve zerni beni bırak. Utrukni manasında. Daha önce söylemiştik. Bu fiilin emir sigaları var. Zeruni şeklinde de var. Zerni şeklinde de var. Bir de tezeru şeklinde, tezerune şeklinde, yezerune şeklinde muzari sigaları da var. Fakat bu fiilin mazisinin kullanıldığını görmüyoruz.
Ve zarni, beni bırak. Bırak beni. Vel mükezzibine. Hani biz Türkçe'de öyle, bırakın beni hele. Kimse kimseyi yakaladığı yok aslında. Beni kendi halime terk edin. Hem istediğimi yapayım. İradem yerine gelecektir manasında burada tabii. Allah Teala'yı haşa kim yakalayabilir? Kim engelleyebilir? Bu sözün gelişi. Ya sözün gelişi Arapçada diğer dillerde olduğu gibi figüratif ifade tarzları var. Yani mecazi ifadeler var. Tabir, deyim haline gelmiş sözler var tabiatıyla. Bunları cümle içinde iyi değerlendirmek lazım. Ya cümle içinde bunları iyi değerlendirmek lazım. Lafızların her zaman zahire hamledilmesi mümkün değil. Kinaye vardır, tariz vardır, mecaz vardır, teşbih vardır, çeşitli ifade tarzları vardır. Her zaman söz olduğu gibi göründüğü tarzda manalandırılmaz. Onun için burada da vezerni, beni bırak. Allah-u Teala'yı kim yakalayabilir, kim engelleyebilir ki onu bıraksın, değil mi? Burada bu benim emrim yerine gelecektir demek. Bu manası budur bunun. Yani bırakın beni dediği zaman hükümdar mesela veyahut da bir e, yerde hüküm sahibi olan mülki amirlerden biri. Dokunmayın bana filan şeklinde söylediği zaman kim dokunabilir ki zaten, kim engelleyebilir? Bu insanlar için bile böyle olunca Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri için evleviyetle tabiatıyla kimse Cenab-ı Hakk'a herhangi bir müdahalede bulunacak, bir mümanaatta, bir engellemede bulunacak değildir. Vel mükezzibine ulin ni'meti. Ya nimetlere ve her türlü taraf dediğimiz, öyle her türlü israf, aşırı imkanlara sahip olma durumunda olan kimseler demek. Nimetlere sahipler demek. Ülin nimeti. Ya nimet dünyada insanın sahip olduğu imkanlar. Zaten yalancılar, yalanlayanlar, inkarcılar kendilerinde ariyet bir güç ve kuvvet vehmediyorlar. Allah'ın emaneten verdiği, emaneten geçici olarak verdiği imkanları sürekli kendilerinde devam edecek, ellerinde bulunacak zannediyorlar. Bundan dolayı da kendilerinde bir güç var zannediyorlar. Bunun neticesinde peygamberlere karşı kafa tutmayı onlar bir kendileri için adeta bir marifet zannediyorlar. Allah korusun. Yani işte mükezzibin dediğimiz kimseler Allah'ın nimetleriyle Allah'a kafa tutmaya kalkan bedbahtlar bunlar, Allah korusun. Ya yalanlayanlar, inkarcılar genellikle bunlar arasından çıkıyor. Allah'ın verdiği imkanlarla kendinde Öyle bir güç var zannediyorlar. Ben her şeyi vurar, vurur yıkarım. Her türlü kudret benim elimdedir gibi diye düşünüyorlar. İşte onun için burada bakın vel mükezzibine ulin ni'meti, imkan sahibi inkarcılar, ilkan, ilkan, inkarcılara bu inkarcıların layık olduğu, müstahak olduğu cezayı onlara vereyim buyuruyor Cenab-ı Hak. Vereceğim. Ve mehhilhum kalila. Onlara şimdi sen az bir fırsat ver bakalım. Dünyada onlar biraz daha oyalansınlar. Biraz daha kendilerine verilen bu imkanlarla kendilerini avutsunlar. Sonrası gelecektir burada. Çok zımni bir tehdit var. Onlara az bir fırsat ver manasında. İnne ledeyna enkâlen ve cehîmâ. İşte ayet-i kerimede devam ediyor. Onlara verilecek ceza. Allahü Teala bu kendini bilmez insanların dünyadayken gelip geçici olarak muhakkaten sahip oldukları fırsatlara güvenmek suretiyle ilahi kudret ve azamete baş kaldırmalarının son derece korkunç bir neticeye müncer olacağını, acı bir akıbetle sonla karşı karşıya kalacaklarını burada Cenab-ı Hak onlara bildiriyor.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.